Eşek kardeşlerimizin yeni kulübesini yaptık. Şu karşıda gördüğünüz yeşil kulübe. Bunlar sıpalarımız. Alperen'le Melisa. Bu da anne, bu baba. Onlara böyle geniş bir alan yaptık. Daha temizlik yapacağız yalnız. Yakılacak çuvallar falan var. Yakamıyoruz çünkü yangın çıkma tehlikesi var. Biraz havalar serinleyip yağmur yağdığı zaman bir sürü ağaç, mağaç, çalı, çırpı bir toplanıp burası temizlenecek. Ama çocuklara özgürlük verelim diye onları erkenden bıraktık buraya. Onlar da buralarda takılıyorlar. Mutlular, en azından özgürler. Diğer aşağıdaki alana göre çok daha özgürler. Bu güzel çocukları insanoğlu var olduğu günden bu tarafa eziyet çektikleri için, sırtlarına yük vurulduğu için ve her türlü taciz ve aşağılık muameleye kaldıkları için onları burada biz geçmişteki atalarının çektiği eziyetlerden dolayı kral ve kraliçeler gibi besliyoruz. Elimizden geldiği kadar onları rahat ettirmeye çalışıyoruz.